Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Aydın Milletvekili Sayın Hüseyin Yıldız. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekillerim, Can Dündar ve Erdem Gül için Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı verdiği için çok sevinçliyim. İlk cezaevine girdiğinde ziyaret etmiştik. Silivri cezaevinin ne olduğunu iyi bilen bir arkadaşınızım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bir ayda beri Aydın'la ilgili jeotermallerle ilgili bu kürsüde size hitap etmiştim. Değerli dostlarım, iki bin yedi yılında çıkan jeotermal yasasına göre Aydın ilinin jeotermal ruhsat alanları şurası. Yani, yani Aydın'ın yüz ölçümün yüzde seksen beşine jeotermal santralin kurulması için ruhsat verildi. Değerli arkadaşlar, Aydın ili nüfusun yüzde sekseni tarımla geçinen bir ilimizdir. Yani bizim beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin kişi çalışacak ne fabrikamız var ne sanayi kuruluşumuz var. Üzülerek söylüyorum. Sadece geçim kaynağımız Türkiye'de üretilen incirin yüzde altmış üçü Aydın'da, Türkiye'de üretilen yüzde yirmi zeytin Aydın'da, yüzde on beş pamuk Aydın'da üretilir ve bütün geçim kaynağımız tarımdır. Değerli arkadaşlar, bu iki bin yedi yılında çıkarılan bu jeotermal yasası nedir? Üzülerek söylüyorum. Birilerine yandaş firmalara kıyakçılık yapıldı. Düşünün, jeotermal santralı açılıyor, siz ÇED raporunu kaldırıyorsunuz. Jeotermal santralı kuran, kuyuları açan firmalara ömür boyu oradaki enerjide faydalanıyor. Eğer ben bir Aydınlı olarak kendimde ısıtma olarak enerji istediğimizde veya jeotermal suyunu istediğimde o firmalara gidip müracaat edeceğim, parasını yatıracağım. İzin verdikleri takdirde ben bu işlemi yapabilirim. Değerli arkadaşlar, şu an Aydın'da otuz bin aile incir üreterek geçimini sağlıyor. otuz bin aile. otuz bin aile değerli arkadaşlar. Ama maalesef bu iktidar sadece üç tane firmayı zengin etmek için otuz bin ailenin ekmeğine çomak soktu. Değerli arkadaşlar, bu salı günü sivil toplum örgütleri, Tabipler Başkanı, çevre dernekleri, diğer ziraat odaları, Ziraat Mühendisler Odası Başkanı meclise gelip Aydın'daki milletvekilleri görüşmeye geldiler.
Biz de şunu istediler. Biz bütün siyasi partilerin milletvekilleriyle görüşeceğiz. Ama siz de bir Aydın milletvekili olarak kürsünüzü istiyor. Basın açıklamasını yapacağız. Bu basın açıklaması yaparken tabii ki ben Aydın halkı için buraya geldim. Aydın sorunları çözmek için burada geldim. Hangi sivil toplum örgütü buraya gelirse kendi koltuğumu ve o makamımı ona vermeye hazırım. Değerli arkadaşlar, ben hiçbir zaman ön seçimle gelen bir milletvekiliyim. Yani ön seçimde otuz bin tane C H P'li üye oy kullandı. Beni aday gösterdi. Aydın halkı bana oy vererek bu meclise gönderdi. Ne için gönderdi? İlk önce Aydın sorunu çözün, sonra Türkiye sorunları çözesin diye bizi buraya gönderdi. Biz buraya bağcı dövmeye gelmedik, üzüm yemeye geldik. Değerli arkadaşlar, sevgili hiçbir zaman benim Aydın'da beni iyi tanırlar. Hiçbir zaman Aydın'ın milletvekili polemiğine girmedim. A K P ile veya M H P ile veya diğer arkadaşlarımla. Ben hep şunu savundum. Seçildikten sonra Aydın'ın bütün siyasi partileri milletvekilinden şunu söyledim. Aydın'ın geleceği için ne gerekiyorsa, yatırım ne gerekiyorsa altına imzayı atacağım dedim. Biz salı günü bu toplantıda bu arkadaşlarımız toplantı yaptı, biz de yanında yer aldık. Ve sevgili Aydın Milletvekili Mehmet Erdem aynı zamanda A K P'nin M K üyesini de ziyaret ettiler. Mehmet Erdem o sivil toplum örgütleri Çevre Şehircilik Bakanı Müsteşarı'yla görüştürdü. Ertesi gün, ertesi gün Yeni Asır'da röportaj veriyor. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi sol bloğu incirimizi karaladı. Ben Aydın'da dedemden, babamdan kalan inciri kurtarmaya çalışıyorum. Ben Aydın halkının, ben Aydın halkının, incircinin, zeytincinin hakları korumak için mücadele ediyorum bir ayda beri. Değerli arkadaşlar, ben Aydın halkına size havale ediyorum. Ben şu an bir önerge verdim. Araştırma komisyonu kurulsun. Araştırma komisyonu kurulsun. Destek verin, destek verin. Gidelim bütün siyasi partiler milletvekili olarak orada bir araştırma yapalım. Gerçekten bu santrala kurulduktan sonra yüzde seksen arttı mı artmadı mı kükürt oranı? Araştıralım. Bunu ben söylemiyorum arkadaşlar. Bunu laboratuvarda Aydın Tabibler Odası Başkanı söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. Ziraat Odalar Mühendisler Odası Başkanı bunu söylüyor değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi diyorlar ki o santrallerde ne var? Size bir örnek vereyim. Bunu ben getirmedim. Sivil toplum örgütleri getirdi bize verdi arkadaşlar. Sivil toplum örgütleri. Jeotermal santralı.
Yani Amerika'dan, Avrupa'da, İtalya'da çöpe atılan teknoloji getirdiler, kullandılar bu firmalar. Görüyorsunuz. Bunu ben getirmedim. Aydın'ın sivil toplum örgütü getirdi verdi bize değerli arkadaşlar. İşte halimiz bu. İncirliova, Germencik, Efeler ilçesi, Köşk, Nazilli ve Buharkent'e kadar şu an şu durumdayız arkadaşlar. Biz kimsenin bir aydın olarak hiçbir zaman yatırımcıya karşı olan bir arkadaşınız değilim. Benim derdim, benim derdim eğer bunu kullanıyorsanız yeni bir teknoloji kullanın. Çevreye zarar vermeyecek bir teknoloji kullanın. Yani birileri para kazanacak diye yirmi yıl sonra Aydın çöle mi dönüşsün? Bunu mu istiyorsunuz değerli arkadaşlar? Onun için elinizi vicdanınıza koyacaksınız. Size ayrı bir şey göstereceğim. Bu bizim incir ağacımız. yirmi senede yetişir. Bunu ben getirmedim. Bunu Ziraat Odası, Mühendisler Odası bana getirdi verdi. Şöyle bak, özellikle A K P'lere sesleniyorum. Bakın, incirimiz bu duruma geldi. Bak tekrar ediyorum. Bu şekilde devam ederse yirmi yıl sonra, yirmi yıl sonra Aydın çöle dönüşür arkadaşlar. İçinizde ziraat mühendisi vardır. Tarımla ilgilenen vardır. Bu toprağı kaybettiğimiz zaman bin yıl sonra anca geri döner. Şu an göç başladı arkadaşlar. Gelin beraber iki bin yedi yasasında bu jeotermal yasasını yeniden değiştirelim. Bunu gerçekten Aydın halkına fayda sağlamak istiyorsanız, istiyorsanız yüz bin hektar seracılık yapacak şekil getirelim. Jeotermalı kullanalım. yüz bin insana iş verelim. Beraber yapalım. Sıkıntı yok. İktidar sizsiniz. Yaparsanız puan alırsınız. Problem yok. Gelin yüz bin konutu ısıtmasını yapalım. Ben sadece jeotermal enerji düşünün değerli arkadaşlar. iki bin on dörtte enerjide elde eden, elektrikte elde edilen gelir yüz elli milyon dolar. Biz sadece, sadece incir ihracatında iki yüz milyon dolar ihracat sergiliyoruz. Toplam tarım ürünlerde ayında beş yüz milyon dolar şu an ihracat yapıyoruz. Gelin destek verin. Bu yasayı değiştirelim. iki milyar dolara çıkaralım. Aydın'ı şaha kaldıralım değerli arkadaşlar. on üç yılda beri A K P iktidarında Aydın'a bir çivi dahi vurmadı arkadaşlar. Bir tane vurmadı. Ben size söyleyeyim, ben Ulaştırma Bakanı komisyondayım arkadaşlar. Bize bir kitapçık, kitapçık dağıttılar. Üzülerek söylüyorum.
Çine Barajı senin zamanında değil, ANAP'ın doğru yolun S H P'nin zamanında başladı, o zaman bitti. Biz bitir o iktidarın bak İzmir, İzmir, Aydın ve Aydın, Aydın, Antalya otoyolu vardı. ANAP başlattı, S H P ve doğru yol zamanında bitirdi Aydın'a kadar. Ondan sonra on üç yılda beri bir çivi çakılmadı. Bir çivi. Baktım Ulaştırma Bakanı'nda, Ulaştırma Bakanı'nda baktım. O yolu sanki A K P yapmış diye gösteriyor. Utandım ya. Gerçekten utandım. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Yıldız.